yedi bin dört yüz seksen kilometre çekiyor. Ondan sonra da devam ediyor. Hiçbir cana bir şey olmadan, e, öldüğümden sonra özellikle Türkiye'de zaten
Hayırlı olsun.
İnşallah yani.
Gene gelirse size yardımcı da oluruz.
Aa, yani şöyle bireysel anlamda bir ihtiyacım yok. Çok teşekkür ederim. Getiriyorsunuz, içiriyorsunuz. Ee, en önemli olan şey beyin ölümü gerçekleştikten sonra organ bağışının. Başka e, bir proje yapacak. Organ bağışı farkındalığı sürüşü Türkiye turu için çıktığım yolculukta şu anda yirmi dördüncü gündeyim. Ankara'dan çıktım bu yolculuğa ve yaklaşık olarak e, yedi bin dört yüz kilometre e, ile birlikte otuz yedinci şehir Urfa Siverek'teyim. E, ve bu süreçte e, yolculuğumda devam ederken organ bağışı farkındalığıyla alakalı olarak İl Sağlık Müdürlükleriyle ve valiliklerle birlikte gittiğim illerde sempozyumlar ve seminerler yapıyorum. Bu süreçte e, devam ederken de insanların organ bağışı farkındalığının ne kadar önemli olduğunu yolculuğumdaki e, arkadaşım Zeynep e, ile birlikte bunu gerçekleştiriyoruz. Bu süreçte e, biz sembolik olarak Zeynep'e bir süreç biç-, biçmiştik. kırk gün gibi bir zaman söylemiştik. yirmi dört günü atlattık ve e, yine sembolik olarak söylüyorum. Organ nakli e, konusunda Zeynep kalp nakli bekliyor ve on altı günümüz var. E, bunun önemini şöyle anlatmaya çalışıyoruz. Yani bir cana umut olabilmek için Zeynep'e kalp nakli bil-, bulmalıyız ki Zeynep de hayatına devam edebilmeli. Evet, şu an keyifli zaman yaşıyor mu? Zorluklarımız var mı? Hatta, e, bunu biraz daha, e, Zeynep'e binaen hikayesini de anlatırken e, zorluk çektiğini, işte e, yolculukları sırasında yorulduğunu, o organ nakli bekleyen arkadaşların yaşadığı sıkıntıları biraz daha anlatmaya çalışıyoruz. Bu süreçte de e, tamamen yolculuğumuza devam ediyoruz. Çok duyarlı insanlar oldu bu süreçte. yirmi dört gün geçti ve e, çok kişi bunun içerisine dahil oldu. Organ bağışıyla alakalı nerelere e, gitmeleri gerektiği söyleniyor. Tabii ki İl Sağlık Bakanlığı'nın e, veya İl Sağlık Müdürlüklerinin e, yönlendirmesiyle birlikte, yapılan konferanslardaki yönlendirmeyle birlikte o kişiler istedikleri yere yönlendiriliyor. E, ve biz yolculuğumuzu bu şekilde devam ediyoruz. Eğer e, Zeynep'e bir kalp nakli bulunursa e, bu yaşayan bir proje olup Zeynep çok uzun yolculuklara devam edip bu yaşayan bir proje olacak. E, yolculuğumuz e, da karşılaşmak üzere. Bir cana umut olabilirsiniz.